Şimdi gelelim asıl şeye. Yani asıl hani dünkü açıklanan bomba bu diyebiliriz. Biliyorsunuz Bakan Bilgin'le başladı. yedi bin beş yüz üzerine biz bir şeyler yapacağız. Önce zannettik ki refah payı verilecek topyekün. Sonra Cumhurbaşkanı bir şeyler söyledi. Dün bakan yine böyle bir, bir şeyler anlatmaya çalıştı. Özetle şunu söyledi. Ben iki üç defa dinledim. Hani yanlış bir şey söylemeyelim diye. Diyor ki yedi bin lira üzerinde maaş alanlara yedi bin örneğinde anlatıyorum size direkt olarak. yedi bin ile on bin lirası ara, arasında maaş alıyor. Bu kişiye örnek, örnek üzerinden gidiyorum. yüzde kırk zam yapılacak. Bir pozitif ayrımcılık yapılacak yedi bin ile on bin lira arasında maaş alana. İşte on bin üzerinde alana bir zam yapılacak. yirmi bin üzerinde alana bir zam yapılacak. Peki zamlar nasıl yapılacak? yedi bin ile on bin alana en yüksek zam miktarı, en yüksek zam yüzdesi konulacak. on binin üzerinde aldıysa o zam yüzdesi düşecek. yirmi bin üzerinde olana çok daha fazla düşecek. Şu anki planları buymuş. Yani ben böyle anladım açıklamasından. Yani bu yeni problemlere, yeni sıkıntılara yol açmayacak mı? Ayrıyetten bir de taban aylık meselesi var. Orada ifadesinde yedi bin beş yüz liradan da bahsetmiyor. Diyor ki yedi bin liradan itibaren diyor. Yani yedi bin beş yüzü de söylemiyor. Ee, anladığımız böyle bir hazırlık içerisindeler Temmuz'da ilgili. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence, bence çok yanlış olur. Bu tamamen prim ezme. Tamamen primlerin ezilmesi demek. Yani yüksek prim yatıranlar, e,
Yani yedi bin
tam çalışanlar, yüksek prim, evet, yüksek prim yatıranlar primlerinin ezilmesi anlamına geliyor bu. Hani, hani konuşuyoruz ya işte tabana e, alt sınır aylığının yedi bin beş yüz liraya çıkarılması, işte e, bir, üst, bir tık üstünde maaş olanların da her ay onlara eklenmesi, bir gün bir gün hepimiz e, alt sınır aylığına takılacağız diye konuştuğumuz mesele. Ya, primlerimiz gittikçe değersizleştiriyor. Bu sistem daha da değersiz, değersiz, değersiz hale getirecek.
yani meseleyi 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 anlamayanlar için şöyle söyleyelim.
Yani primin, primin bir esprisi kalmayacak.
yedi bin ile on bin lira arasında maaş alıyorsanız size örnek veriyorum yüzde kırk zam yapılacak. Örneğin on bin liranın bir lira üzerindeyseniz o yüzde kırk düşecek yüzde otuza. Siz on bin üzerinde olduğunuz için. on bin, on beşin üzerinde alıyorsanız o yüzde otuz düşecek işte yüzde yirmiye. yirminin üzerinde maaş alıyorsanız yüzde on zam alacaksınız. Yani böyle bir sistemden bahsediliyor. Benim anladığım burada maalesef e, siyasi bir hesap var.
Deniliyor ki yani adil bir şey değil bu bir kere. Yani onu açık açık söyleyeyim. Burada mesela yedi bin beş yüz lira alan, yedi bin beş yüz lira ile on bin lira arasında alan çok fazla kişi olduğunu biliyorum.
Değil.
Emeklilerin neredeyse on bir on iki milyonun bu civarlarda olduğunu da biliyorum. Ama şöyle bir mantık yapılıyor. Çoğunluğu mutlu edelim. Bunu önce yedi bin beş yüz lirada yaptılar.
Evet.
Şimdi genel çoğunluğu mutlu edelim. Geriye kalan yüksek prim ödemiş kişiler de çok da önemli değil. Zaten azınlıkta kalacaklar gibi bir mantıkla ilerleniyor yani şu anda bakıldığında.
Evet. Sosyal yani sosyal güvenlik sistemine, prim sistemine tamamen çökmesi anlamına gelir Murat Bey. Yani zaten e, prim konusunda sıkıntımız var. E, diyoruz ki işte e, kayıt dışılık var. Asgari ücret şey e, yüksekten çalışıyoruz ama primleri hep asgari ücretten yatırılmış diye yatırılmış diye şikayet eden eder bir toplumuz ama şu anda en çok zamı da onlar alacak. E, tersine döndü olay şimdi.
Çok prim ödeyen bir noktada cezalandırılıyor.
Mesela cezalandırılıyor. E, şu açıdan bakalım mesela, tamam iyi bir yerde çalışıyorsunuz. Primlerinizi e, kurumsal bir şirket yüksekten yatırıyor. Sorun yok. Bir de e, primlerini kendileri yüksekten yatıranlar var. İsteğe bağlı yatıranlar var. Bağkur, biliyorsunuz Bağkurlar kendileri belirliyor primlerini. Onların bir kademeleri var. İstediği şekilde ödüyorlar. Bu maaş ileride yüksek maaş alayım diye e, iki katı, üç katı yatıranların hakkı ne olacak peki? Değil mi? Haksızlık işte. Yani bir tarafı yaparken e, bir tarafı da bozmamak gerekiyor yani. Adil bir şey getirmek gerek. Ya sonuçta gidiyoruz, geliyoruz. Gözünü seveyim, bizim eski sistem, aylık bağlama oranları eskiye getirin. Herkes biriktirdiği kadar emekli aylığı alsın. Yani hedef ortada belli, etrafında dönüyorlar, dönüyorlar. Bir türlü hedefe odaklanmıyorlar. Başka şeyler arıyorlar.
Yani maalesef şöyle bir niyet görüyorum benim.
Başka.
E, tabii ki bu bakanın şu anki iddiası, yarın bu değişebilir. Kamuoyu baskısı geliyor, farklı bir şeye dönüşüyor da. E, şöyle bir
Gelir çok çok tepki alır bu.
tepki alır. E, şöyle bir mantaliteye doğru gidiliyor. E, biz emeklileri tek bir kefeye koyalım. Çoğunluğu bir tarafa yığalım.
Evet.
on beş milyon emekli mi var kardeşim? on bir milyonunu, on iki milyonunu bir tarafa e, çekelim. on bir on iki milyona bir düzenleme getirelim. Onları işte düzenleyelim. Çünkü seçim kaygısı oluyor genelde her dönem. Bir şey yapacağı zaman onlara yönelik bir şey yaparız. Geriye kalanlar da artık e, kısmeti neyse gibi bir sisteme doğru gidiyoruz yani.
Ya da şunu, şunu bize açıkça söylesinler Murat Bey.
E,
Ee, tek prim,
Hı hı.
Çalışanlar, ey, ey işverenler, bundan sonra çalışanlarınıza şu kadar prim vereceksiniz. Çünkü maaşlarını biz ayarlıyoruz. Ya böyle desinler, sadeleştirsinler. İşveren de uğraşmasın, vatandaş da uğraşmasın. Yüksek maaşın biraz yükselsin diye borçlanma yapmasın vesaire vesaire. Ya madem bunu yapsınlar insanları, e, madem emekli maaşlarımızı kontrol ediyorlar bu şekilde, ha, tek tip yapsınlar o zaman. Primler de teke indirsinler. Herkesin işi kolaylaşsın. Sorun kalksın ortada madem öyleyse.
Maalesef biraz oraya doğru gidiyor. Maalesef biraz oraya, oraya doğru gidiyor.
Evet.
Yani ben açıklamalarından, bakanın açıklamalarından bunu anladım. Çünkü bakan diyor ki ya şöyle bir şey söylüyor Çetin Bey, bu nasıl bir şey yani mantık?
Çalışma yani. Bu sistem.
Ben anlayamıyorum. Diyor ki yedi bin lirayla on bin lira arasında alanlara pozitif ayrımcılık yapacağız diyor. Yani ama bu sistem böyle değil ki, yani prim, prime dayalı emeklilik ya zaten bu sistem.
Ya
Yani mantığı bu ya zaten.
evet, evet.
Hani bu bakan bilmiyor mu bunları? Yani nasıl bir sistemde götürmeye çalışıyorlar? E bu yarın öbür gün bu sefer şu yapılacak.
Bak ben
Şimdi yedi ile on, on arasında yüksek zam yapılacak. Onlar sevinecek mesela.
tabii tabii.
Olacak şey söyleyeyim. Diyecekler ki kardeşim karışmayın. Siz ne, niye karışıyorsunuz? Ne güzel işte zam alacağız diyecekler. Bir yıl sonra şu olacak. Taban aylığı hop arttıracaklar. Onlar kalacaklar.
Evet.
Böyle bir sistem geliyor yani. Neresi çoğunluksa oraya yaranalım sistemiyle ilerliyoruz yani şu anda biz.
Aynen, aynen öyle. Çok yanlış bir sistem olur. Eğer bu şekilde, eğer yanlış anlaşılmadıysa veya biz anlamadıysa böyle bir sistemin getirilmesi çok haksızlık. Doğru bir şey değil yani.
Maalesef. Tabii bu bakanın şu anki e, net bir şekilde kamuoyuna açıklamadığı ama e, canlı yayında söylediği ifadeleri alıp onun üzerinden konuştuk. E, emin olmak için hani yanlış bir şey söylemeyeyim diye tekrar tekrar baktım açıklamalarına. Bu ifadeleri kullanıyor. E, son konumuz şu. Kamu işçilerine bugün zam açıklandı.